Usulü mısır çorbası, mısır, kuru fasulye, yoğurt, kırmızı pul biber, kuru nane, bin üç yüz altmış üç kalori içerir. Etli mısır çorbası, kırık mısır, haşlanmış barbunya, haşlanmış tane mısır, kuzu kol kemikli, yoğurt, kuru soğan, tereyağı, kırmızı pul biber, e, tuzdan oluşur. iki bin yedi yüz yetmiş yedi kalori içerir.
Abi yerseniz alın.
Trabzon Hamsiköy sütlacı, süt, pirinç, toz şeker, fındık kırığı, yumurta, tuzdan oluşur. üç bin dokuz yüz elli iki kalori içerir.
İsterseniz var. Ya bu yeni mi kardeşim bunlar ya? Bak ya.
Hamsi buğulama, hamsi, kuru soğan, patates, havuç, sarımsak, zeytinyağı, kimyon, karabiber, kırmızı pul biber, tuz, su, limon, maydanozdan oluşur.
En hafifi de budur ha. Hamsi ama çok yağlıdır ha. En yağlı balık budur.
bin iki yüz altmış üç kalori içerir. Hamsi kuşu, hamsi, kuru soğan, yumurta, mısır unu, maydanoz, taze nane, karabiber, sıvı yağ, e, sıvı yağdan oluşur. dört bin dört yüz yirmi kalori içerir.
Hamsi reçelini de tarif etti mi?
Bu hamsi kuşu yani nasıl bir şey bu? Şeyleri, hamsileri üst üste yapıştırıp öyle mi?
Yok. E,
İnsan kuşuna benziyor mu diye soruyorsun yani.
Benzemiyor, yok yani.
içerisine maydanozun, işte e, pirincin olduğu, hamsinin de olduğu bir karışımdan oluşuyor. Yani hamsi köftesi gibi. Evet. Evet.
Ben ne dedim? Pilav gibi bir şey işte.
Kaynanam beni kandırıyormuş demek. Hamsi kuşu şey, e, kılçıkları alınmış iki hamsiyi
Hamsili pilav. İçerisinde pirinç pilav yok mu?
pilav yok. Üst üste koyuyor, kızartıyor.
Yemeyen deli mi dedi?
Hamsi,
Hamsi pilavı bu ya.
Hamsi tava bu.
hamsi tavada şey, kılçıklar alınma, alınmamış tek tek kızartılır.
Ama pilavı
Bunda kılçığı alınmış üst üste konur böyle. Lokmalık yani şey gibi e, alırsın, kılçıksız atarsın. Ben hamsi
Yani damadım kılçıkları çıkartmaya uğraşmasın diyor kayınvalide. Vay.
Ee, güveçte etli lahana sarması, kara lahana, dana kıyma, bulgur, pirinç, e, kuru soğan, maydanoz, biber salçası, domates salçası, tuz, karabiber, sarımsak, tereyağı, domates salçası, üç bin dört yüz kırk dört kalori içerir.
Aytekin senin kaynanan ne yapıyor?
E, altı tek sarma, hamsili pilav, hamsi kuru üzüm, kuş üzümü, pirinç, kuru soğan, karabiber, yeni bahar, toz şeker, tuz, zeytinyağı, çam fıstığı, kuru naneden oluşur. beş bin yüz kırk dokuz kalori içerir.
En fazla bunda var yani.
Hamsili pilav, evet.
En fazla bunda var.
Ben onun için yemiyorum onu. Bundan sonra az yiyorum.
Ta, e, taze fasulye turşusu, üç adet soğan, e, yarım çay, çay bardağı sıvı yağ e, ve soğan, bir baş soğandan oluşur. Rize kavurma, Rize kavurma e, sadece kendi etinde e, gömlek yağıyla, kavram yağıyla hiç susuz bir şekilde pişen bir yemeğimizdir.
Beni beni imrendirdin. Afiyet olsun.
Karadeniz'de e, hamsi ile yapılan yemekler e, çok yaygındır. Bunlardan bazılarını saymak istiyorum size. Hamsi buğulama, hamsi diblesi, hamsi ızgara, hamsi köftesi, hamsi kuşu, hamsi tava, hamsi tuzlaması, hamsili ekmek, hamsili pilav, e, hamsili içli tava.
Oo. Oo.
Karadeniz mutfağımızın e, bazı tatlarından bahsetmek istiyorum. Fırın sütlaç, Laz böreği, Giresun tel kadayıfı, burma tatlı, bizim Rize'de ona e, koca karı gerdanı derler. Böyle vuruşmalı bir şekilde yapıldığı için. Ev baklavası, kabak tatlısı, Akçaabat tatlısı. Bir de e, Karadeniz'de yapılan yemeklerden birkaç tanesinin ismini e, aldım. E, fazla da zamanınızı almak istemiyorum. Akçaabat köfte, balık pilakisi, bileki ekmeği, sökülce kızartması, sökülce muhlaması, etli karalahana dolması, fasulye kızartması, kuru fasulye, fasulye turşusu, fasulye e, kavurması, fındık ezmesi, fındıklı yufka tatlısı, hoşkıran kavurması, ısırgan yağlısı, kabak çorbası, kaldırı kavurma, karalahana çorbası, karalahana diblesi, karalahana haşlaması, karalahana çorbası nohutlu, karalahana sarması, katami, keşkek, kuru yufka böreği, Laz böreği, löbiye, menevzen kavurma,
Oo. Hoş, hoşgören şeysi iyidir ha.
Erse.
mıhlama, mısır çorbası, mısır ekmeği, mısır unu helvası, mısır yağlısı, mısır yarmalı aş sarması,
En güzel ha, en güzel yemek de o ha. Haşırım.
otlu hamsili ekmek, palamut balığı köftesi, palamut fırında, tezik mücveri, pırasa turşusu kızartması, taze bezelye kayganası, Trabzon kıymalısı, Trabzon peynirlisi, yufka böreği, yumurtalı fasulye kızartması.
Erse'yi unuttum.
Bir de e, Samsun yöresine ait olan yemeklerin isimlerini saymak istiyorum. E, özel Samsun pidesi, mısır çorbası, patates çorbası, kıymalı pırasa, istavrit tava, canik, bakla dolması, Samsun pidesi, turşu kavurması,
Aynı yer.
kaz but çekmesi, kaz tridi, Bafra pidesi, fındıklı baklava, barbunyalı mısır çorbası, haşhaşlı çörek,
Aynı. Bir de oluyor.
katık böreği, mantarlı pilav, yazı pancarı yemeği, Bafra tuzlusu, lokum, kıymalı Karadeniz pidesi, katık sündürmesi, katıklı ekmek, memecik, kaz asması, kıvratma, kaz pilavı, lahana sarma, baklalı yaprak dolması, haluçka.
Amasya tarafı.
Samsun yöresine ait olan yemekler. Ee, Karadeniz'in e, daha çok çeşit yemekleri var. Batı Karadeniz ayrı, Orta Karadeniz ayrı, Doğu Karadeniz hakikaten ayrı. E, çeşide koyarsanız üç yüzü dört yüzü bulur bu. İnşallah e, bu yapacağımız ansiklopedide e, bunu ele alacağız. Bütün yöreyi gezip e, güzel bir Karadeniz mutfağının tanıtımı için bu oluşumu sağlayıp iyi bir ansiklopedi düşünüyoruz. E, benim söyleyeceklerim bu kadar. Hocam kusura bakmayın.
Bir şeyi atladınız. Hamsi kompostusunu söylemediniz.
Hamsi kompostosu, evet. O da yeni çıktı. Geçen yıl bir arkadaşımız üretti onu ama daha şey e, girmediği için tam olarak.
Ben iki tane daha vereyim diyeceğim ben. Biri Cumhur meşhur, biri Herse. Mısır ekmeğinden yapılan cumhur. Ben Trabzon'un kümeleliyim.
Akif, her şeyi anlatsın, ağzına sağlık. Yalnız bu fasulyenin şeyini
Ya mısır ekmeğini sıcak yine şey yaparlar.
Ta tarifini mi hocam?
anlatmadın.
Tereyağıyla böyle
Anlatayım hocam.
Hayır, onu da anlattın da bu lezzeti nereden geliyor?
Bu lezzet e, fasulyenin kendisi Erzurum bölgesinden, e, tereyağı Trabzon'dan, e, İspir bölgesinden geliyor fasulyemiz. Tereyağı Trabzon'dan, e, etimiz Afyon yöresinden geliyor. E, soğanı Pamukova bölgesinden toplatıyoruz. E, bütün oluşumumuz orijininden, yerinden gelip burada sadece İstanbul'un suyunu kullanarak yapıyoruz. Tabii bunu yaparken e, <laughs>
Suyunu da içmiyor.
Bunların bir katkısı yok yani hocam.
Ee, bunu yaparken tabii ki e, bakliyatları en az sekiz saat suya bırakmamız gerekir. Yoksa şişkinlik yapar. Biz yirmi dört saat önceden fasulyeyi ıslatıyoruz. Yapım aşamasına kadar üç kere suyunu değiştiriyoruz hocam. Ertesi gün yaparken suyunu haşlıyoruz. E, suyu haşlarken zaten beyaz köpükler oluşur. Bu köpükler e, fasulyenin gazı, bir de yaparken e, aşama aşama her şeyin bir e, gramı var. E, diyelim ki on kilo kuru fasulyeye biz e, dört kilo tereyağı kullanıyoruz. E, iki kilo et kullanıyoruz, kuşbaşı et. E, soğan e, beş altı baş soğan kullanıyoruz. Domates, kabuğu alınmış domates kullanıyoruz. Başka içerisine koyduğumuz bir oluşum, e, bir sos var. Onu yapıyoruz. Salçayı e, kesinlikle e, en kalitelisi olan tat salçadan kullanıyoruz ve salçayı açıp bir aşamadan getiriyoruz. E, fasulye haşlanıyor. Diğer sosları karıştırdığımızda zaten soğan göremezsiniz yemeğimizde. kırk beş dakikada soğanı eritiyoruz yağın içerisinde, kızgın yağın içerisinde. E, salçamızı e, iyice kavuruyoruz. Eğer salça kavrulmazsa bazen e, olabiliyor, midede yanmalar oluşturuyor. E, ustalarımız, bizler e, bazen acele ettiğimizde bunu yaşıyoruz. E, midede yanma oluyor. Ama e, çok ehemmiyet veriyoruz dakikasına, kavrulmasına. Salçanın bir kere kavrulması lazım ve haşlak suyla e, kesinlikle yemek yapılması lazım. E, fasulyeyi haşladıktan sonra bu oluşuma karıştırıp bakır tencerede yapıyoruz ve fırında pişiriyoruz fasulyeyi.
Peki hiç pişirirken ya bunu şimdi bu kazana keşke servis etmeseydik müşteriye dediğin oldu mu?
Ee, yani on iki yıllık süreçte dört beş kere fasulyeyi yok satmak zorunda kaldık. Ee, bazen dalgın olduk. E, tuzunu koymayı unuttuk. Bazen suyu biraz fazla kaçtı. Ama tezgahtan çekip kesinlikle sunum yapmıyoruz.
Fatoş'un yaptıklarında bazen çiğ çiğ oluyor şeyler.
O e, köylülerden kaynaklanıyor hocam. Köylülerde <laughs> bunun sıkıntısını yaşıyoruz. E, hele e, Eylül, Ekim, Kasım aylarında mahsul daha çıkmadan yeni mahsul diğer fasulye tohumu oturabiliyor. Pişmede çok zorluk çekiyoruz. E, köylüler bir de e, fasulyeyi bize verirken fiyatını çok yükseltiyorlar ama e, elek sisteminde maalesef elek yapıyoruz diyorlar. Ama e, içerisinde çok inceler çıkıyor. İnceyi kimseye satamıyoruz diyorlar bu sefer. Yani kimseye satamadığımızdan e, bir sürü hainliğini de öğrendik. İçerisine, çuvalın içerisine borular koyup, incesini içine koyup çekiyorlarmış, içine görünmesin diye. Biz üstünü alıyoruz, numune geliyor bize. Bakıyoruz iyi ama altında hep inceler çıkıyor. Böyle sıkıntılar yaşıyoruz.
Evet, Türk usulü evet. <laughs>
Siz de boruyla, siz de boruyla alsanız numuneyi.
Boru derler, boru fasulye.
Şimdi şey yapıyoruz ama zaten e, baktık ki olmadı. Bir kere yapıldıktan sonra o fasulye, o çuvalı tekrar e, geri iade ediyoruz. Yani yapmıyoruz, başka bir çuval atıyoruz.
Bu doğal bitkilerden Meriç'in yemeğini yaptık. Kazık yaptık. Bir de işte sakarca dediğimiz çığır yani. Bizim Karadeniz'de fındık bahçelerine yetişen, yerli yine doğada yetişen kimlik var. Yani kimlik diyoruz biz yerli olarak da ama mantar. Yani fındık mantarı olur. Bir de yine e, kırmızı olan mantar var, doğal mantar.
Evet.
Bunların yemeğini de ilave edersek Karadeniz'in yerli, doğal, kendi e, kır, kırsal kesimde kendi kendine yetişen bitkiler gibi olaraktan yani ben hatırlatmak istedim. Bir ikincisi bilmiyorum, duymadım galiba. Tarhana çorbası meşhurdur. Acaba tarhana çorbasını da yapıyor muyuz?
Tarhana bizim yöreye ait değil ama.
Ama Karadeniz'de yapılıyor bu çorba.
Yani İç Anadolu.
Yapan çocuklar için çok gıdalı, faydalı bir şey yapılıyor. Ordu'da, Ordu'da mesela Fatsa'da her el yapar.
Evet.
Oraya sonradan geldi. Önceleri yok. Ben bilmiyorum. Sonra
Hocam.
Akif, ağzına sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz. E, Lader, e, ben de Lader üyesiyim hocam. E, iki bin bir yılından beri e, sağ olsun hocam biz e, ilk dört masalı yeri açtığımızda ikinci gün hocam geldi. O günden beri desteğini hiç esirgemiyor. E, hocamız bize öyle bir destek verdi ki bütün Cerrahpaşa'daki hocalarımız hep beraber bizim buralara gelmemize vesile oldular. E, biz dört masayla başladık. E, on yıl, on iki yılda e, altıncı şubeyi yapacağız inşallah. E, yani hocam sizle beraber inşallah Avrupa'ya da gideceğiz. Oradaki şubemizi açtığımızda inşallah. Çok teşekkür ediyorum. Sizlerin desteğiyle buraya geldik. Sağ olun.